Herkese merhabalar sevgili dostlar. Uzun bir aradan sonra ilk kez video çekiyorum. <laughs> Ee, bayağı oldu. Bilmiyorum görüyor musunuz hani turuncu elbiseler. Altında da scooter var. Honda Dio. Ee, dostlar en son ne zaman attım bilmiyorum, hani videolardan belli olur. Ne, ne zaman attığımı, ne attığımı. Şöyle bir genel bir toparlama yapacağım. Ne yapıyorum, ne ettim, bu zaman zarfında ne oldu, ne bitti. beş yüz arım vardı. Hani Instagram'dan takip edenler bilir. E, çok fazla binemeden e, tamamıyla maddiyattan ötürü bir de motora vakitsizlikten binemediğim için ve binemememin bir sebebi de bütün arkadaş ortamımın dağılmasıyla alakalı. Yani hani gazladığım arkadaş ortamımın maalesef yani çoğu da yurt dışına gitti. Yurt içinde olanlar başka mecralara daldı falan. Yani ortamımız sonuç olarak hani bozuldu. Yeni ortam edinebilirdik ama ona vakit olmadı. Yani ayıptır söylemesi, evlendik, barklandık biraz. <laughs> Tabii evleneli üç yıl olacak yani. iki yılı geçtik, üçe gidiyoruz. Çok şükür iyiyiz falan. Maddiyat hariç her türlü iyiyiz dostlar. Evlilik konusunda sevdiğim kızla evlendim. Yani herhangi bir problemimiz yok, bir şeyimiz yok. Çok şükür, Allah'a bin şükür olsun. Yani bu arada şöyle oldu. Hani ben e, bir işte çalışıyordum evlenmeden önce. Evlendik, bir ay sonra işsiz kaldık. Hani niye çık niye çıkardılar, niye çıktık falan onlara girmeyeceğim. Ama sonuç olarak işsiz kaldığım için yani o yaptığım iş ayarında işte baktım ettim falan ama e, yani bu daha korona gelmeden önceki dönemden bahsediyorum. İşler gene yoktu yani, hani işte bulamadık kendimize göre ev geçindirecek kadar. Neyse dostlar, böyle olunca bir yaklaşık ben altı ay işsiz kaldım. O ara korona patladı. Daha da işsizlik falan. Sonra e, bir güvenlik kartı aldım. Ne olur ne olmaz diye işe girdim. Bak şu an önündeyim, hani şu en sağdaki tercüman sitesinde işe başlamıştım. Yani orada da affedersiniz bize it yerine koydukları için, açık ve ne söylüyorum bunu. O zamanki tabii bizden sorumlu olan diyeyim, şu an orayı terk etmiş. Şu, hani şu ankini bilmiyorum.
Ben iki iki buçuk ay çalıştım, işi bıraktım. Zaten hanımım işe girmek zorunda kaldı falan filan. E tabi bu arada araba vardı, mo- motor yoktu. Yani o zehri almış insan dur- durur mu? Motor yok. Ne yapsak ne yapsak. Neyse arabada eskiydi hani, e, Citroen X Zara almıştım. Onun da sorunları vardı. Neyse sorunu falan filan var derken şöyle bir şey. E, benim Kerim abim var. Kendisini çok severim. Kendisi hani tamir ustası, oto tamirin ustası, kendi iş yeri var ortaklarıyla beraber. Çok konuşur böyle gidip gelip falan şey yaparken sağ olsun bana böyle elden borç verdi. Dedi ki Gökhan sen istediğin işi kur falan başla. Ben de motora binemediğim için, motora binmem gerektiği için, yani o hissiyatım var. Ben de kurye olayım dedim gördüğünüz gibi. Bana yirmi beş bin lira borç verdi. Ben de dedim abi dedim arabayı satınca sana direkt vereceğim. Hiç dedim hani kazanayım ödeyeyim derdine girmeyeceğim dedim. Tam bir yıl oluyor arkadaşlar. Mart'ın on sekiziydi bir yıl önce. Şu motoru on dokuza aldık. Şu an kırk beş mi kırk dört mü ne olmuş yenisi. Neyse onu geçelim. Kerim abimin sayesinde Trendyol'a başladım. Yani iş güç sahibi olduk. Kendi işimizin sahibi olduk. Zaten internette videolarda görüyorsunuzdur. Ne yapılıyor, ne bitiyor falan filan derken. Neyse <clears throat> yani şu ana kadar böyle çalışıyoruz ediyoruz. Tabi arada korona olduk, hasta olduk falan filan. İşte normal hani insani rahatsızlıklar. Şöyle anımsadığım kadarıyla pek de fazla bir şey olmadı. Sadece hani maddiyat. Onu çözeltmeye çalıştık falan. Hani oturduğum evde zaten hani kira. Kendi evimizde değil. Ama bazı planlarım var. O yüzden ev almadık. Zaten şu anda ev ev alacak durumda da değiliz. Uçmuş her, her şey. Motosiklet alıp gazlamayı çok istiyorum arkadaşlar, dostlar. Şimdi burada birinci öncelik para. Çok pahalandı. Yani artık scooter'cı olduk. Eşim de var. <laughs> Yani ne yapabilirim? Ben gazlamak isteyen bir insanken, pistlerde gazlamak isteyen insanken scooter'cı olduk. Yani çok şükür, buna da şükür, bir şey hani demiyorum.
Durumlar bunu gösterdi. Ama bir tane büyük C C almak istiyorum. Ama dostlar büyük C C almak istiyorum ama yani bu benzin fiyatlarıyla da büyük C C'ye böyle yeltenemiyorum. Ancak hanımla gezmek için böyle bir iki yüz elli C C falan, bir scooter falan belki olabilir diye düşünüyorum. Tabii o da önümüzdeki süreçler gösterecek. Ha, bu arada da işte hanıma da bir ufak bir Ford Ka aldık. Babam sağ olsun, hani param yoktu, tamamıyla o verdi. Allah razı olsun ondan. Ona araba kullanmayı öğretmek istedim. Öğrendi çok şükür. Bir yıla yaklaşıyor onun da. Ufacık arabayla hani bu İstanbul trafiğinde, Kermekeş İstanbul <laughs> trafiğinde araba sürmeyi çözdürdük. Ee, ilerleyen dönemlerde video atarsam söz vermiyorum. Hani onu da şey yapacağım size. Hani bir bayan işte araba kullanmaya başladı, nasıl, zorluğu nasıl, yolda ona karşı bir şey var mı? Sonra e, kullanmadan önce nasıldı, kullandıktan sonra nasıl? Hani düşünceleri değişti mi falan, hani böyle kavga gürültü oluyordu ya dostlar, böyle bağırıp çağırıyorduk ha, ne önüme geçiyorsun ne arkama geçiyorsun falan. Bu tarz muhabbetleri böyle çekmeyi düşünüyorum. Tabii eşim de hani kabul ederse onu da o zaman bakarız ama söz vermiyorum, hani böyle şeyler aklımda var. Ee, bu yazın sonuna kadar oluşturmak istediğim planlarım var. Oluşunca sizlerle paylaşacağım. Zaten olursa böyle çalgılı çengili paylaşırız. Ee, şu anlık aktaracaklarım bu kadar. Bir genel bir toparlama oldu. Trendyol Go'da çalışıyorum. Yani Trendyol'da çalışırken bunun için içerik üreteyim mi üretmeyeyim mi diye şey girmedim. Birçok üreten var hani ya. En basit yani en babası hani Kolaçan zaten çekti yani. Ben, ben onun üstüne ne çekeyim, anca İstanbul'un yolunu falan çekerim ama hep inçik inçik falan kamera olur falan, yüzümüzü görmez. Bir de bu kaskla yapmak istemiyorum. Çok eskidi aslında, kullanmamam lazım ama kıyamıyorum yani, hani çok pahalı olunca biliyor musunuz? <laughs> Atamıyoruz böyle. Yaptır yaptır bin gibi. Tabii kaskın yaptırımı yok, hani şakasına diyorum. Ee, hatta bugün de fuar var. Hani yirmi ikisi zannedersin. Yok, bugün yirmi üç Nisan. E, bu arada Ulusal Egemenlik, Gençlik ve Çocuk Bayramı'nı da kutluyorum. Pardon, gençlik değil. Çocuk Bayramınızı kutluyorum bütün çocuklara. Kutlu olsun, benim başta yeğenim olmak üzere Zeynep'im.
Ee, söyleyeceklerim bu kadar. Tekrar uzatmayayım arkadaşlar. Böyle ufak ufak videolar atabilirsem atacağım. Atamazsam sağlık olacak. Yani bakalım duruma göre, şeye göre. Zaten bir böyle bir kaygım yok. Şunu atayım, bunu atayım, bundan bahsedeyim falan. Öyle de bir şeyimiz yok yani. Bir action da olmuyor açıkçası. Hani action böyle bir şeyler olsun falan. Yani İstanbul'da denk gelir ama benim kameranın tamam üç saat kayıt alabiliyor da şarjı üç saat sürmüyor yani. En fazla elli dakika sürüyor. O arada ne çıkar ne çıkmaz bilmiyorum. Onu açıp yapıp falan filan. Neyse, böyleydi dostlar. Kendinize iyi bakın. Yani tekrardan böyle video çekmeye başladık gibi bir şey ama devamı gelir mi bilmem. Bir hatırlatma gibi bir video olsun. Kendinize çok iyi bakın. Nerede olursanız olun. Nerede yaşıyorsanız yaşayın ama kendinize çok iyi bakın. Hayallerinizi sürün diyeceğim. İnşallah sürebiliyorsunuzdur. Başka da söyleyeceğim bir şey yok dostlar. Kendinize çok çok iyi bakın. Bay bay.